Merhaba arkadaşlar. Merhaba Özlem Hanım. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, bugünkü resmi gazetede yayınlanan e, Bakanlar Kurulu kararnamesi ile e, bakanlığa merkez valisi olarak atandım. Mardin'de görev yaptığım süre içerisinde e, gerek e, Mardin halkının yediden yetmişe, e, gerekse Mardinli idarecilerin, e, akil insanların çok ciddi Mardin esnafının, yerel idarecilerin, Mardinli politikacıların, milletvekillerimizin çok ciddi desteklerini gördüm. Çok güzel bir e, gönül birliği oluştu. Mardin'e atanan e, vali arkadaşımı uzun yıllardır tanıyorum. Çok değerli bir meslektaşım. Yurt dışında bir süre beraber bulunduk. E, yeni valimiz Mustafa Taşkesen Bey inşallah e, Mardin'de çok güzel hizmetlere e, imza atacaktır. Buna e, yürekten inanıyorum. Bana verilen destekten dolayı, gösterilen yakınlıktan dolayı e, herkese e, yürekten teşekkür ediyorum. Mardin'in benim yanımda çok çok özel bir e, yeri olacak. E, bundan sonra Mardinlere her zaman e, gönlüm, yüreğim, e, kapılarım açık olacak. Tekrar herkese teşekkür ediyorum. Tamam.
Teşekkür ederiz Sayın Valim. Sağ olun.
Hadi bakalım. Sigara içi. Konuştuk.
Sayın Valim, biz iki bin dört yılından beri faaliyet.